Çıkıyor işte. Vallahi o. Vallahi o. Güllü.
Nerede la, ben göremiyorum. Nerede?
Gel gel.
Aa. Aa. Ayvayı gördüm lan.
Ev gözetlemek neymiş görürsünüz siz.
Çok güzel be.
Hmm.
Hı. Hı. Tam sizin dişinize göre iki tane popo buldum. Aman sessiz olun. Sonra istediğiniz kadar bağırırsınız. Yürüyün aslanlarım.
Gel buraya. Gel bakalım güzel şey. Hadi korkma.
Hadi bakalım göreyim sizi.
Köpekler.
Yakala.
Allah!
Hadi tut.
Anne!
Yandım anam.
Yakala. Yakala. Hadi. Ha? Ha? Gel.
Ana, ne yapıyorsun köpeklerle?
Dur. Önemli bir şey değil kızım, sen dur. Tam dişlerine göre itler var kapıda da onlara hırlıyorlardı.
Allah Allah. Kim salar ki bu saatte itini milletin tarladan dönüş vakti? Sakın sahipsiz olmasın köpekler.
Aman boş ver kızım. Zaten bu sıra ipini koparan bizim kapıda. Baban nerede? Gelmedi mi daha?
Yukarıda oturuyordu.
Ha, hadi.
Bu itlerin derdi de neyse.
Koş lan koş.
Koş oğlum, geliyorlar, koş. Geldim anam. Koş koş.
Ay senin Allah cezanı vermeye.
<laughs> Korkak korkak. Korkaksın sen. <laughs>
Ne yetişine nedir?
Dükkan açılmış, dükkan açılmış. <laughs>
Lan git. Oynama be, delirtme adamı.
Deli, beraber gezeriz. <laughs> Hadi gelsenize be, gelsenize, korkaksınız hepiniz.
La havle ve la kuvvet ya.
Ya boş ver ya, deliye laf mı yetiştireceksin? Hadi yürü.
Güllü'nün hevesine sağlam yerimiz kalmayacak ya.
Of of.
Ne oldu ya size?
Dur sen de ya, bir soluklanalım anlatırız.
Dur dur hele dur.
Allah. Bismillah. <coughs>
Ne öksürüp duruyorsun kız?
Ay işin yoksa iki laf edelim diyecektim. Yok işin varsa hiç girmeyeyim ben.
Gel hadi gel. Bir ayağın içeride, iki gözün üstümde zaten.
Kahve yapayım mı sana şöyle bol köpüklüsünden?
Senin bir derdin mi var?
Yo öylesine.
İyi.
Hı.
İyi.
Ah,
Ah, ah.
Allah Allah.
Ah ah.
Hayırdır? Pek efkarlandın ha?
Yok canım, öylesine.
Bırak öyle yeni gelin gibi süzülmeyi de ne diyeceksen de artık.
Hah ağam, yeni gelin dedin ya, sanki lafıma kibrit çaktın.
He. Allah Allah. Neye heyecan yaptın sen böyle? Hani halini bilmesem beni mezara koyup kocaya varacak diyeceğim ya, neyse.
Tövbe, o nasıl söz? Hem taze gonca dururken dökülmüş güle kim bakar?
Fesubhanallah. Neler diyorsun sen kadın be? Dellendin mi?
Tay koştururken herkes ona bakar. Anasını kimse görmez. Onu diyorum.
Kadın beni delirtme iyice. Sonrasına karışmam. Bak demedi deme.
Aman ağam, niye delirecekmişsin? Hayırlı bir iş. Delirmek de neymiş?
Ne hayırlı işi be? Karanlık karanlık laf ediyorsun yine. Tepemde cinler dönüyor zaten.
Kış, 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 kış da ağam.
Neye kış kış diyeceğim be kadın? Tavuk mu bu? Topyekün cinler üşüştü diyorum tepeme. Tutturdular kalacağız diye.
Kalabalık mı geldiler ağam?
He, çok kalabalık geldiler. Sen koş ocağa kahve koy. Sonra da yatakları aç, uzansınlar, dinlensinler, tamam mı?
Tamam, koştum ağam.
Mukaddes!
Buyur ağam.
Dur şurada.
Peki ağam.
Yahu ben deliriyorum derken sen benden önce mi davrandın? Ettiğin lafları kulağın duyuyor mu senin?
Aman ne bileyim ağam. Heyecandan kafam harman yeri gibi karıştı.
Bak şimdi, ne diyeceksen tane tane söyleyeceksin, anlaşıldı mı? Bana cinleri saydırtma. Tövbe tövbe, geç otur şöyle karşıma.
Tamam ağam. Benim diyeceğim şu.
Ha şöyle, akıllı akıllı.
Güllümüz serpildi. Ne de güzel kız oldu.
Oldu.
Gelişti.
Gelişti.
Erkeklerin boyunlarını çevittirir oldu.
Kızıma, güllüme çevrilecek başları bir bir kırarım ben. Anladın mı? Kırarım.
Sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
Hadi hadi.
Canım dur hele. Kurudan mı bunlar öyle bir hamla kesiyorsun Allah Allah. Evde buzağı inek olmaz derler. Sen kızsan da kızmasan da Güllü geçerken bütün delikanlıların göğsü aha böyle körük gibi şişip söner oldu.
Şu endama, şu boya bak ya. Çok güzel kız ya.
Sus be kadın sus! Şimdi dışarı çıkıp bütün köyün gençlerini kötekten geçirteceksin bana. Söyle çabuk, bitir lafını.
Hala anlamadın mı ağam? Derim ki Güllü evlenme çağına gelmiştir. Artık evermeliyiz onu.
He?
Ha ya.
Son saçmalığı da ettin artık sus! Yok gelinlik çağıymış da, yok evermek zamanı gelmiş de. Yoksa, yoksa biri mi istedi Güllüm'ü ha? Söyle, kim? Adı ne o deyyusun?
Allah Allah.
Ömer! Ömer!
Bak Güllü. Bu senenin kuzusu. Çok güzel değil mi?
Çok cici. Ne oldu Ömer? Yüzün niye asıldı birden?
Hiç. Sen Cici dedin ya. Birden baban geldi aklıma.
Babam mı?
Hani babana da Cici Murat diyorlar ya. O yüzden.
He. Hem babama Murat adını babası koymuş, Cici de köylüler. Ama çok tatlı, çok güler yüzlü, çok cici bir babam var benim, değil mi?
Ya çok.
Kim dedim sana?
Ay ne bileyim ben. Senden korkularına kapıya gelebiliyorlar mı? Allah Allah.
Biz burada balta sapı mıyız be? Güllü'ye vermek gerekirse, yani sırası gelince ben karar veririm. Damadım olacak o herifi de ben seçerim.
Aman iyi canım sen seç. Bir şey dedik sanki. Hıh.
Daha ne diyecektin? Kafamda boş delik bırakmadın. Hepsini abuk sabuk laflarla doldurdun, hala bir şey demedim diyorsun. Yok be! Bu karı milletine zaten beş kuruş ver konuştur, on kuruş ver sustur ama.
Aman nasıl biliyorsan öyle yap. Sen her şeyin iyisini bilirsin zaten. Yalnız rahmetli kaynanam derdi ki demir tavında dövülmeli, kız yaşında evlenmeli.
Bak sen, rahmetli kaynanasının lafını da pek bilirmiş. Yahu sen anam hayattayken kadın gel buraya otur dese sen bu yana otururdun. Akşama bulgur pişirelim dese ekşili aş pişirip kordun önüne. Anamın lafları şimdi mi kıymete bindi?
Of! Nasıl biliyorsan öyle yap. Gül gibi kızı evde solduracaksın ya sonunda. Ben ona yanıyorum.
Seni duyan da Güllüm yirmi yaşına gelmiş, kimse istememiş de evde kalı kalmış sanır ha. Hoş kalsa da ne olur ki? Bir tanecik kızımız ocağımıza yük mü olur?
Hani aklında bulunuversin dediydim. Sen ne vakit münasip görürsen artık. Ama dizimizin dibinde oturtup günaha girmeyelim derim ben. Her şeyin vakitlisi en hayırlısı. İyisi mi ben sana bir kahve yapayım.
He.
Sen düşüne dur.